Ha, efendim İsmet. Ya işlerim vardı biraz, gelemedim. Ne oldu, çekmişler mi? Tamam, yolla bana bakayım bir. Yolladın mı? Tamam, bakıyorum, duymamışım. Bekle, ayrılma sen. Duracak uygun bir yer bulayım, bakacağım. Bekle sen. İsmet. Yavuz Bey'i ara hemen. Asil'i getirsin. Ameliyat etmemiz gerekecek. Tamam. Tamam, geliyorum ben de.
Murat anlaşma tamam. Gülizar vallahi acayip mutlu. Ev işini de hallettik. Adresi mesaj atacağım sana. Bizi merak etme kardeşim.
Anladım. Peki sen gördün mü bu evi? Güvenli bir yer mi?
Abi en sosyetik mahalledeyiz ya burada. Çok güvenli burası yani. Kapıda özel güvenlikler falan neler neler.
Ya insan yine de merak ediyor. Şimdi bu İzmir'dekiler rahat durmaz falan, sürekli bir tetikte olmamız gerekiyor.
Yok yok. Sesleri soluklara çıkmıyor zaten. E Şerif de içeride. O iş bende ya, merak etme sen. Hmm. Ya yapımcıyı görmen gerekiyor. Yemin ediyorum uçuracak ya Gülizar'ı net. Nasıl ilgili bir de bonkör. Ama anam derdi. Kul sıkışmazsa Hızır yetişmez dedi. Dayalı döşeli evin anahtarını çat diye verdi mi Gülizar'a? Al böyle sana kurban olsun der gibi.
Yani müsaade etse ben ona ev ayarlardım zaten. Şimdi yapımcının falan bu işe karışmasına ne gerek vardı?
Ha yok öyle tabii yani. Bak sen benim hayatımda gördüğüm en delikanlı adamlardan birisin. Yani bendeki yerin ayrı ha. Başımın üstünde yerim var. Zaten sürekli arıyorsun, soruyorsun sağ ol.
Peki sen Gülizar'a söyledin mi benim aradığımı?
Yok bir şey deme dedin, demedim yani. Açmadım ağzımı.
İyi mi peki? Yolunda mı her şey?
İyi, iyi ya. Sıkıntı yok. Yalnız sana şeyi soracağım yani sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın? Hayır yani e, ben daha ajanlığa ne kadar devam edeceğim yani o, o anlamda söylüyorum.
Sen hiç merak etme. Vakti gelince yapmam gerekeni yapacağım ben. İçini ferah tut.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.